Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Mythıc Forge açacağız arkadaşlar yine bu hafta. Toplam 485 UC'yi açacağız. Ama ondan önce arkadaşlar şimdi UC aldım. Satın alma neydi onun adı? Satın alma hediyesi arkadaşlar. Buradan bir satın alma hediyesi toplayacağız hep birlikte. Arkadaşlar toplam bu etkinlik başladıktan sonra 12.000 UC almışım. Biraz fazla almışım. Zaten artık bir süre UC almayı düşünmüyorum. Hızlıca şuradan bir 3000 UC, bir de 6000 UC toplayacağım abi. Toplamda da 19.600 UC'miz oldu arkadaşlar. Şimdi birazını Destansı Atölye'de harcayacağız. Bundan sonra da hesabım zaten bana yetecek bir hesap. Çok fazla UC almayı düşünmüyorum. UMP'yi falan alacağım. Bir UMP gelecekmiş. Buz Diyarı UMP. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Takip edenler PUBG Mobile'ı. Şimdi hızlıca arkadaşlar 5 tane bundan, 2 tane de onunla açalım. Ondan sonra maçımıza geçelim. Şöyle 1. Şöyle 2. Hiçbir şey vermiyor zaten burası. Bu 3 abi. Oha, tekli de çıktı lan. Arkadaşlar buranın şansı artmış herhalde ha. Bak burası da 1 miydi? 1 falan derdi. 1-2 idi, böyle düşük bir şeydi. Siz bakabilirsiniz tabii. Ben şu an dönemiyorum geriye de. Burası 1-2 falan da tekliden çıktı. Arkadaşlar çok şanslı olmuş burası ha. Ben burayı yani bayağıdır açıyorum. Hiç böyle bir şey vermiyordu. Şimdi 2 tane daha tekli açalım. Ondan sonra 2 tane onlu açacağız abi. Şöyle animasyonu geç diyelim. Bir tane daha tekli. Oha arkadaşlar. 20 UC'yi destansı set çıkardım. Lan. Buranın şansı çok fena artmış hem de. Arkadaşlar. Set pek güzel bir set değildi de. Hangisi o? Külhanbeyli seti. Arkadaşlar 20 UC'ye bu seti çıkardık. Yani pek giymem ben ama destansı sayımıza bir tane daha destansı ekledik arkadaşlar. Peki başka ne çıkabiliyor abi buradan? Şöyle ödül havuzu diyelim. Buradan çıkabilecek şeyler arkadaşlar. Ya ben bak bu Thompson'ı kesinlikle alacağım arkadaşlar bu arada. Bu Thompson benim yani en sevdiğim silahlardan birisi. Ha, Thompson'ı çok sevmiyorum ama abi bu ölüm duyurusu bence çok güzel. Yeşil, kırmızı böyle parlıyor falan. Yani hafif makinelerin en güzel ölüm duyurusu diyebilirim. Bence çok güzel arkadaşlar. Biz onu alıp almamakta kararsızım. Ama Thompson'ı alacağız abi. Şu Thompson ya da Bizon çıkarsa çok güzel olur. Gerçekten sevinirim. Şimdi iki tane onlu vuralım hızlıca. Haydi abi buradan da ver bir şeyler. Madem bu kadar şanslı. Arkadaşlar sanırım vereceğini <laughs> verdi oyun. Artık bize hiçbir şey vermeyecek. Zaten burayı 40 yapamayacağız bu hafta da. Artık haftaya 40 yapacağız. Şuradan bir tane daha destansı alabiliriz. Şöyle bir tane daha.
Abi süreli veriyor her şeyi ya. Klasik sandık kuponu ve süreli öğeler veriyor. Başka hiçbir şey vermiyor. Levye ile işimiz yok abi. Şimdi şuradan ödülleri de toplayalım hızlıca arkadaşlar. 3 tane küçük destansı amblem. Bir klasik sandık. Bir tane de destansı amblemimizi alıyoruz arkadaşlar. Toplam 6 destansı amblemimiz oldu arkadaşlar. Ben burası 10 olunca ölüm makinesi setini alacağım zaten. Daha önceki videolarda söylemiştim. Arkadaşlar açılımımız bu kadardı. Şimdi maçımıza geçmeden önce abi şuradan bir malzeme paketinden materyalimizi alalım. Haftalık materyalimizi arkadaşlar. Bunu da hep unutuyorum. Bir tane de şundan açalım. İnşallah birden fazla verir. Bu da hep bir veriyor arkadaşlar. Neyse böyle materyal biriktiriyorum. Silahlarımı yükselteceğim yavaş yavaş. Açılımımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi maçımıza geçebiliriz. Arkadaşlar şöyle yeni setimi giydim ve Livik'te etkinlik alanına doğru iniyorum yine. İnşallah silahın üstüne ineriz. Abi silahlar falan da biraz geç yükleniyor. Ben çok şanssızım ya. Bak silah yok. Hiç silah yok abi. Tamam. Scar AK güzel. Şuradaki adam ne yaptı? Bunlar kaçtılar mı? Aşağı mı atladılar? Buradaki adam gitmiş. Aşağıya gitmiş herhalde. Ya bizim dışımızda 12 kişi var. Bir tık kasıyor arkadaşlar. Set nasıl arkadaşlar sizce? Benim çok hoşuma gitmedi. Muhtemelen ilk ve son giyişim bu. Şöyle onu çekelim. Tekrardan bir atlayalım arkadaşlar buraya. 10 kişi var abi benim dışımda. Çok kalabalık. Açığa çıkarsam arkadaşlar, buradan herhangi bir yere çıkarsam hemen ölürüm. Çünkü çok arada kalıyorsunuz abi. Mod iyi güzel ama çok arada kalıyorsunuz. One Man Squad oynarken. Bir evden vuruyorlar, bir yerden vuruyorlar. Ay kaçırdık onu. Bunun mermisi niye bu kadar az ya? Abi onu şöyle şuraya takalım biz. Ay ne yapıyor? Benim çekmem lazım. Tamam o kill'i aldık arkadaşlar. Botmuş herhalde o. Şurada adam var mı? Ne yapıyor? Kardeşim. Kaçtı be arkadaşlar. Orada dursa vurmuştum net var ya. Şu ev tarafında birileri var. Bu adam ne yapacak? Çanı çalabiliyor muyuz abi? Biz ona hızlıca bir bakalım. Evet, çanı çalıyoruz arkadaşlar. Buradan güzelce bir lootlanırız. Sonra devam ederiz. AKM'in 4 mermisi var. O bir tık sıkıntı arkadaşlar. Drop'umuz geldi abi. Şöyle hızlıca 3 kask 3 yeleği alalım şuradan.
Abi ilaç gibi geldi var ya. Şu MG'yi bir alacağım. Biri geliyor abi. Biri rushlıyor bize. Bu arada holo'dan şey daha iyi sanırım. Aa direkt öldü. Güzel abi. Abi biri süzülüyor. O baygın. Şöyle onu hızlıca bir çekelim. Evde birini mi gördüm? Bölgede şu an sadece ben varım. Ay fena kastı. Bot öyle bir zamanda geldin ki be. Şöyle botu çekelim arkadaşlar. Bölgedeki kişi sayısı artıyor bu arada gitgide. Abi orayı niye smoklamışlar? Ses vermeyeceğim. O adam buraya gelecek biliyor musunuz? Ona güzel bir pusu atalım şöyle arkadaşlar. Yapma. Pingi mi var? Yokmuş pingi de. O baygın arkadaşlar. Dedim yukarı çıkınca dedim herhalde pingi var. Vallahi pingilerden çok korkuyorum. Az önce pingi olan bir adama çok fena öldüm çünkü. Son bir arkadaşlar. O da solumda bir yerde muhtemelen. Bir saniye. Bölgedeki adamın yerini biliyoruz arkadaşlar artık. Şu kapıda o. Tam kapının arkasında bekliyor marketin orada. Sağda bir M24'lü vardı ya. O bizi vurmaz mı ama? Biliyorum abi biliyorum bak. Ay iyi ki kaçırdı vallahi. Gidebilirdik. Hayır. Yanlışla tırmandım oraya. Abi bu biz alan dışı kalmıyor muyuz ya? Alanın kenarındaymışız arkadaşlar. Aa, adamı gördüm bak. Çok riskli bir şey yapacağım. O öldü arkadaşlar direkt. Diğer adamı da gördüm. Diğer adamı da gördüm abi. Ay fena vurdu. Ben de güzel vurdum ama. Şurada hızlıca bir canımızı basalım. Geliyor. Yaklaştı arkadaşlar o bir yere. Bölgede 3 kişi var diyor ya. Arkamız falan olmasın bak. Bu adamın support falan da olabilir abi. Dikkat etmem lazım bu adama. Ay diğer taraftan da gelen var. Ya bunlar bana oynayacaklar. Diğer taraftan da biri geliyordu. Şöyle kendim şöyle bir atayım. Öyle bir tık arada kalacağım çünkü.
Kardeşim. Bu arkadaş değilmiş arkadaşlar bunlar. Karşıda biri var şimdi. Son bir kişi kaldı. Ay, burada da biri var. Ne oluyor abi? Bot mu bu? Bot arkadaşlar. Botu almam lazım. Bot nereye döndün? Bu botu da aldık arkadaşlar. 9 kill'deyiz. Hala etkinlik alanından çıkamadık. Karşımızda bir kişi vardı abi. O adam nereden geldi bilmiyorum da. Bir kişi var. Onun da bir şekilde bu tarafa gelmesi lazım. Şöyle bir çatı yapacağım buradan. Tutman lazım. Evet, güzel. Evet, diğer eve geçelim biz. Diğer evden daha iyi görebiliriz. Şöyle. Gördüm adamı. Adamı gördüm arkadaşlar. O da beni gördü. Oradan çıktı abi. Ya bir adama çok odaklanıyoruz ya. Ben gidiyorum ya. Hayır hayır. Çok fazla odaklanmayacağım arkadaşlar o kadar. Çıkacağım abi. İleride zaten başka biriyle karşılaşırız. Molotof attı adam da. Ya bölgeden çıktığımı görecek zaten değil mi? Ses aldım. Arkadaşlar az önce vurduğumuz adam tekrar gelmiş. Vallahi iyi ki çıkmışız. Çıkmasaydım net ölüyordum bu arada. Kesin arada kalacaktım arkadaşlar. Net. Şimdi o adama da şuradan bakabiliriz aslında, biliyor musunuz? Burada araç da varmış zaten. Hızlıca alana gidebiliriz o adamdan sonra. Hızlıca şöyle şuraya bir çıkacağım. Ama bu alan da vurur ha. Şöyle bir kit basacağım. Şu sağlık çantasını kullanalım. Adam gelirse görmeyebiliriz yalnız. Şöyle sağa sola dikkat edelim arkadaşlar. Hala canlanma kartım var. 10 saniyesi kalmış ama. Canlanma kartının burada 10 saniyesi kalmış arkadaşlar. Buradan çıkınca ne olacak artık bilmiyorum. Alana bir bakacağım. Bu alan kapanınca yaşatmayacak abi. Buradan hızlıca çıkmamız lazım bizim. Son 6 kişi kaldı zaten arkadaşlar. Hayır, bunu yapma. Bir saniye. Sol tuşum çalışmıyor. Shift'im de çalışmıyor. Neyse olsun, bu bizi götürür, sıkıntı yok. 70 metre zaten de. Abi nasıl vuruyor ama alan. O adam ölecek bu arada arkadaşlar muhtemelen. Arkadaşlar son 4 kişi kaldı ve ben etkinlik alanından yeni çıkıyorum abi, nasıl? O adam bir şekilde alana girerse yalnız bizim arkamıza gelebilir. Şurada bir silah sesi falan vardı. Alana düştü arkadaşlar bir kişi. O adam olduğunu düşünüyorum ben. Arkadaşlar şurada bir loot gördüm sadece. Onun dışında bir şey göremedim. Olursa da silah bırakmışlar da. Ya aşağıda sesler vardı. Şu an hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle koşa koşa alana doğru ilerleyeceğim. Artık araç bir tık sıkıntı olur. Aa, önümüzde bir bomba şeyi çıktı. İzi çıktı arkadaşlar.
Gördüm bir kişi gördüm. İki kişi gördüm. Biri de sağa doğru açılıyor. Biri de sola doğru geliyordu. Uzaktakini bayarsak güzel olur. Şu açıklığa çıkacak muhtemelen o. Az daha kaçırıyordum var ya. Tamam. Onu çektik arkadaşlar. Diğeri de şurada. Ağaçta gördüm. Hızlıca şuraya doğru oynayacağım. Şöyle bir geldim arkadaşlar. O adamı da gördüm abi. Şöyle 12 kill'le winimizi aldık arkadaşlar. Şöyle bir dansımızı yapalım.
We're the best.
Arkadaşlar. Bir saniye. Niye böyle olmuyor? Oyun bayağı bir bozulmuş. Araçlar falan da kullanılmıyor da. Arkadaşlar 12 kill'le winimizi aldık yeni setimize. Vallahi 20 UC'ye çıktı. Bence çok şanslı bir açılımdı. Arkadaşlar eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıklı, mutlu kalın.